Virüs ile ilgili gerçekçi, somut bilgiler edinin.
Gününüzü planlayın. Yatış ve kalkış saatlerinin olmasına özen gösterin.
Yaşanan duyguların geçici ve normal bir durum olduğunun farkında olun.
Geçmişte yaşadığınız zorluklarla nasıl baş ettiğinizi hatırlayın ve bu durumla da başa çıkabileceğiniz konusunda kendinize güven verin.
Aile bireyleriyle vakit geçirin. Ailenizle yapabileceğiniz aktiviteler oluşturun.
Bu süreçte sosyal medyayı sağlıklı kullanın. Günün çoğunluğunu salgın haberlerini izleyerek veya okuyarak geçirmeyin.
Hayatınızda hala sizin kontrolünüzde olan şeyleri kendinize hatırlatın.
Günlük oluşturun. Yaşadıklarınızı yazabileceğiniz defterler duygu ve düşünce aktarımında faydalı olacak.
Kendinize ve ailenize zaman ayırıp toplumsal dayanışmayı pekiştirin.
Sevdiklerinizle birlikte gülmeyi, şakalaşmayı ihmal etmeyin.
Her seferinde bir gün sonrasını düşünün. Geleceğe çok fazla odaklanmamaya çalışın. Unutmayın ki bu önlemler kısa bir süre için ve bu süreçte yalnız değilsiniz. Bir sonraki günün planlamasını yapabilirsiniz fakat daha ilerisini düşünmeyin.
Covid-19 riskinden korunma yöntemlerini öğrenip uygulayın. Bu yöntemlerin bilim insanları tarafından söylenilmiş akılcı ve mantıklı yöntemler olmasına dikkat edin.
Her gün en az 10 dakika kendinizle baş başa kalın. Gözlerinizi kapatın ve yalnızca nefes alışverişlerinize odaklanarak zihninizi sakinleştirin ve bedeninizi gevşetin.
Ev içerisinde size iyi gelebilecek etkinlikler belirleyin.
Umudumuz yarınlar çok güzel olacak. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla.